Pahalıdır, pahalı. Evet arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, efendim kozmetik bakla karşıdayız.
Ne var başka kırmızı sos?
Abi valla pahalıdır kırmızı toz abi. 30 lira. Sayın abimiz Cemal Bey, kendini tanıtır mısınız? Hani kuaför. Kamera açık. Çok özür dilerim.
Abidin Paşa'nın, Ankara'nın en hızlı kuaförü Abidin Paşa'nın kuaförü Kuaför Cemal.
Ya, tamam.
Sizleri bütün salonumuza bekliyoruz. Pormix boya çok güzeldir.
Sizi daha önce Pormix'tedik. Hediye ettik.
He, Pormix bir tane örtü hediye edilmiştir.
Tabii. Bu Pormix diyoruz sayın hocamız Cemal abimize. Daha önce verdik, beğendi, bir daha aldı. Tabii az önce bize kızdı. Daha önce de bir Oryal verdik kendisine.
He. He.
Tanıdım, şimdi istediği yok.
Yok.
Yani arkadaşlar. Onu da ben hocam size ısrarla vermişim değil mi hocam benim?
Evet, evet.
Beğendiniz, şu anda yok.
Çok güzel, çok güzel.
Oldu hocam. Saygılar efendim.
Sen bir tane örtü de hediye ettin yani.
Oldu hocam. Saygılar, saygılar.
Hayırlı akşamlar.
Evet arkadaşlar, Cemal hocamız gidiyor, bizi dinliyor.
Bay bay, bay bay. İyi günler.
Saygılar efendim. Biz de kozmetik marka olarak arkadaşlar sizlere kuaför malzemesi A'dan Z'ye uygun veriyoruz. Az önce hocamız kendisine daha önce bir Oryal da verdik. Harika bir açıcımız da var. Kendisi beğendi. Yani zorla verdik. Beğendi. Bu sefer bir daha istiyor. Şimdi evet arkadaşlar, burada tabii ısrar ediyoruz. Mesela bakın, Pormix boyamız şu anda 8 numaramız kalmadı örnek. Yani bu neyi gösteriyor arkadaşlar? Demek ki Pormix boyamız iyidir. Alan kişi memnun kalıyor. Bir daha istiyor. Bu çok önemli bir konu. Tabii diğer efendim renklerimiz mesela şu anda 34 rengimiz, renk sayısı da efendim fazla oluyor. Bir nevi Pormix boyamız gerçekten arkadaşlar yani çok kısa bir sürede olsa bir nevi kuaför arkadaşların büyük bir beğenisiyle satmaya devam ediyoruz. Efendim kozmetik markası sizlere A'dan Z'ye kuaför malzemesi Türkiye geneli kargoyla, PRT kargoyla gönderiyoruz. Yalnız bazı arkadaşlardan çok özür dileriz. Yoğunuz. Bize efendim telefona siparişler geliyor. Sistemi yavaş yavaş, sistemi tam inşallah efendim oturtacağız. Allah'ın izniyle biz kuaför arkadaşlara daha iyi hizmeti sunmaya çalışacağız. Ve en önemlisi arkadaşlar çeşitleri fazla ediyoruz. Ondan sonra yani sistemimiz inşallah bir hafta 10 gün sonra yavaş yavaş oturur. Bir nevi bizi arayan kuaför arkadaşlara özellikle efendim gitti gidiyor da bizim satış mağazamız var. Gitti gidiyor da 9 taksitle de efendim alışveriş efendim yapabilirler. Havale olayını anlatayım. Biz normalde ücret yani bizim efendim kapıda ödeme yok. Onun efendim komisyonu çok fazla olduğu için biz de çok bir cüzi karla ürün sattığımız için biz onu yapmıyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar kuaför arkadaşlar özellikle bize efendim havale çıkarıp ürün bizim ücretsiz kargo bize ait kargo ücreti. Öyle rahatlıkla gönderebiliyoruz tabi. Öncelikle bazı arkadaşlar havale derken hani güvenip ürün gönderiyoruz. Havalemiz maalesef gelmiyor, geç geliyor. Bu konuda da biz uyarmak istedik. Daha önce efendim Balıkesir'de bir tane kuaför oldu. Ürünü güvendik, gönderdik.
Bir nevi havale geldi dedi, gelmedi. Ondan dolayı Abdullah Kızılay zaten efendim güvenen kişi gönderir, güvenmeyen almaz. Yerimiz yurdumuz belli. Bizi izlemeye devam edin efendim. Allah'a emanet olun.